Selamlar dostlar, umarım herkesin sağlığı sıhhati iyidir. Bu bölümde CompTIA CySA Plus serimizin üçüncü bölümüyle Vulnerability Management domaini ile devam ediyor olacağız. Bu domainimizde ilk olarak Vulnerability Management programını adım adım nasıl tasarlayacağımızı ele alalım. Başlangıçta ismini bu bölümde sık sık duyacağımız Vulnerability kavramını öncelikle bir inceleyelim beraber. Vulnerability yani güvenlik açığı ya da zafiyet kavramı bilgisayar sistemleri, ağlar veya yazılımların güvenliğinde bulunan ve kötü niyetli aktörlerin istismar edebileceği bir zayıflık veya hata anlamına gelir. Bu açıklar yazılım hataları, yanlış yapılandırmalar veya kullanıcı hatalarından kaynaklanabilir. Vulnerability Management yani güvenlik açığı yönetimi bu açıkları sistematik bir şekilde tespit etmeyi, değerlendirmeyi, onarmayı ve raporlandırmayı içerir. Bu süreç güvenlik risklerini azaltmak ve olası saldırılara karşı savunmayı güçlendirmek için kritik öneme sahip. İyi bir güvenlik açığı yönetimi güncel tehditlerin ve açıkların sürekli izlenmesi ve bu bilgilere dayalı olarak da savunma stratejilerinin uyarlanması gerektiğini vurgular bize. Bu nedenle CySA Plus kapsamında bu bölümü detaylı olarak gelin beraber ele alalım. Vulnerability Management'ın kavramı ise kurumların bilgi sistemlerindeki güvenlik açıklarını sürekli olarak takip etme, değerlendirme, düzenleme ve raporlandırma süreçlerini kapsayan stratejik bir yaklaşımdır. Bu yaklaşım organizasyonların siber güvenlik risklerini azaltmalarına ve kötü niyetli saldırılara karşı savunmalarını güçlendirmelerine yardımcı olur. Güvenlik açığı yönetiminin temel amacı sistemlerdeki zayıf noktaları proaktif bir şekilde belirlemek ve bu zayıf noktaları istismar edebilecek potansiyel tehditlere karşı önlem almak için de gerekli adımları atmak ve bu adımlarda genellikle düzenli güvenlik taramaları yapmak, risk analizi gerçekleştirmek, açıkların önceliklendirilmesi ve düzenlenmesini sağlamak ve bu süreçlerin etkinliğini sürekli olarak değerlendirip iyileştirmek şeklinde gerçekleştirilir. Bu teknolojik altyapı korumanın yanı sıra yasal uyumluluk ve veri güvenliğini sağlama yükümlülüklerini de yerine getirir. Güvenlik açığı yönetimi gereksinimlerinin belirlenmesinde ise bir dizi önemli adımlar içeriyor. İlk olarak varlık envanterinin oluşturulması esastır. Bu ağdaki tüm cihazları, yazılımları ve sistemleri içerir. İkinci adım ise düzenli güvenlik taramaları yaparak bu varlıklarda potansiyel olarak belirli açıklar var mı diye bunları tespit etmektir. Tespit edilen açıkların önceliklendirilmesi risk seviyelerine göre sıralanması gereklidir. Bu hangi açıkların önce ele alınacağını belirlemek için kritiktir. Dördüncü olarak da belirlenen açıkların düzeltilmesi için etkili bir düzeltme süreci planlanmalıdır. Bu süreç açıkların giderilmesi, yamaların uygulanması ve konfigürasyon değişikliklerini içerebilir. Beşinci adım tüm bu süreçleri belgelemek ve raporlandırmak içindir. Bu gelecekteki güvenlik stratejilerini şekillendirmek için değerli içgörüler sağlar bize. Son olarak da güvenlik açığı yönetimi sürecinin sürekli gözden geçirilmesi ve iyileştirilmesi, değişen tehdit ortamına uyum sağlamak ve siber güvenlikte sürekli olarak güçlendirmek için elzemdir. Bu adımlar proaktif ve dinamik bir güvenlik açığı yönetimi stratejisinin temel taşlarıdır. Şimdi gelin bu adımları detaylıca beraber inceleyelim. İlk olarak işin en önemli kısımlarından olan regülatif adımları ele alalım beraber. Regulatory Environment, organizasyonların uyum sağlanması gereken yasal ve düzenleyici olarak gereklilikleri ifade eder. Bu bağlamda atılacak adımlar öncelikle ilgili yasa ve düzenlemelerin anlaşılması ve bunlara göre uyum stratejisinin oluşturulmasıdır. Bu strateji özellikle kişisel verilerin korunması, sektörel güvenlik standartları ve uluslararası veri transferi gibi konuları kapsamalıdır.
İkinci adım bu düzenlemelere uyum için gerekli olan güvenlik politikalarının, prosedürlerinin ve kontrollerinin geliştirilmesidir. Bu süreçte kurum içi süreçlerin ve teknolojik sistemlerin yasal gerekliliklerine uygun hale getirilmesi esastır. Üçüncü adım ise düzenli denetimler ve risk değerlendirmesi yaparak bu politika ve prosedürlerin etkinliğini sürekli olarak kontrol etmektir. Bu sayede olası uyumsuzluklar hızla tespit edilir ve giderilir. Dördüncü olarak da düzenleyici çevredeki değişikliklere dinamik olarak uyum sağlamak ve güncel tehditlere karşı proaktif olmak için sürekli izleme ve eğitim önem taşır. Bu adımlar bir kurumun siber güvenlik açığı yönetimi programının sürekli değişen ve düzenleyici gerekliliklere uyumlu ve etkin bir şekilde işlemesini sağlar. Bu regülatör çerçevelerden en bilinenleri ele alacak olursak da P C I D S S yani Payment Card Industry Data Security Standard ise ödeme kartları endüstrisi için belirlenmiş bir dizi güvenlik standartları ve uygulama gereksinimleridir. Bu standart özellikle kredi ve banka kartı bilgilerinin işlenmesi, saklanması ve iletilmesi sırasında güvenliğin sağlanmasını hedefler. P C I D S S dünya çapında kredi kartı işlemlerinde güvenliği artırmak ve kart sahiplerinin verilerini korumak amacıyla oluşturulmuştur. Standardın temel bileşenleri arasında güçlü erişim kontrol mekanizmaları, şifreleme teknolojilerinin kullanımı, güvenlik duvarları ve antivirüs yazılımlarının etkin bir şekilde uygulanması, düzenli güvenlik testleri ve sistemlerin sürekli izlenmesi yer alır. P C I D S S'e uyum ve perakende satış yapan işletmeler, online ticaret platformları ve tüm ödeme sistemleri sağlayıcıları için zorunludur. Bu standart sadece siber güvenlik açısından değil, aynı zamanda yasal uyum ve müşteri güveni açısından da önemlidir. Bir diğeri olan FISMA yani Federal Information Security Management Act ise Amerika Federal Hükümeti'ne ait bilgi sistemlerinin güvenliğini sağlamak için oluşturulan bir yasa ve çerçevedir. Yani framework. iki bin iki yılında yürürlüğe giren FISMA, federal ajanların bilgi sistemlerinin güvenliğini yönetme ve koruma yükümlülüklerini belirler. Bu yasanın temel amacı federal bilgi ve veri varlıklarını olası siber tehditlerden koruyarak ulusal güvenliği ve halkın refahını sağlamaktır aslında. FISMA, ajanların risk değerlendirme ve süreçlerini yürütmesini, güvenlik kontrollerini belirlemesini ve uygulamasını, güvenlik ihlallerine karşı hazırlıklı olmasını ve düzenli olarak da güvenlik durumunu değerlendirmesini gerektirir. Ayrıca bu süreçler ve uygulamaların belgelendirmesini ve bağımsız denetimlerle de doğrulanmasını sorumlu kılar. FISMA'nın en önemli unsurlarından biri de sürekli izleme ve iyileştirme yaklaşımıdır. Bu federal kurumların güvenlik duruşlarını sürekli olarak gözden geçirmelerini ve gelişen tehdit ortamlarına uyum sağlamak için de güvenlik stratejilerini güncellemelerini sağlar. Ve de biliyorsunuz endüstri standartlarımız bulunuyor. Bu nedenle öncelikli olarak endüstri standartlarını inceleyecek olursak güvenlik açıklarının yönetimi için sektör olarak kabul edilen en iyi uygulamalar ve normları ifade eden bir yapıdır aslında. Bu adımlar öncelikle sektöre özgü riskleri ve gereklilikleri anlamayı içerir. Her endüstri biliyorsunuz kendine has tehditler ve zorluklar barındırır. İkinci olarak da uluslararası kabul görmüş standartlar ve çerçeveler, örneğin I S O yirmi yedi bin bir, NIST Cyber Security Framework gibi güvenlik açığı yönetimi süreçlerinin temelini oluşturur. Bu standartlar güvenlik politikalarının oluşturulması, risk değerlendirme metodolojilerinin belirlenmesi ve güvenlik kontrollerinin uygulanması gibi konularda rehberlik eder. Üçüncü adım bu standartlara uygun sürekli olarak izleme ve değerlendirme süreçlerinin uygulanmasıdır. Bu güvenlik açıklarının etkili bir şekilde tespit edilmesini ve giderilmesi için hayati öneme sahiptir. Dördüncü olarak da bu süreçlerin düzenli olarak gözden geçirilmesi ve sektördeki gelişmelere göre güncellenmesi gerekmektedir. Endüstri standartlarına uyum sadece teknik bir gereklilik de değildir. Aynı zamanda müşterileri Güveni ve marka itibarı için de büyük bir önem taşır biliyorsunuz. Endüstri standartlarından en çok bilinenlerden C I S'i inceleyelim beraber. C I S yani Center of Internet Security ise siber tehditlere karşı koruma ve savunma konusunda endüstri standartları ve en iyi uygulamalar sağlayan bir kuruluştur aslında. C I S özellikle güvenlik açığı yönetiminde kritik rol oynayan geniş çaplı güvenlik kontrolleri ve kılavuzları sunar. Bu C I S kontrolleri olarak da bilinen ve siber güvenlik riskini azaltmaya yönelik spesifik teknik ve tedbirler ve uygulamalar içeren bir dizi öneridir. C I S kontrolleri kuruluşların I T altyapılarını güvenli hale getirmeleri için pratik ve uygulanabilir adımları sunar. Bunlar arasında temel veri koruma, ağ güvenliği, veri erişimi ve kimlik doğrulama yönetimi gibi önemli konularda yer alır. Ayrıca C I S, siber güvenlik durumunun sürekli olarak değerlendirilmesi ve iyileştirilmesi için de araçlar ve kaynaklar da sağlar. C I S'in sunduğu çerçeveler ve kontroller hem küçük ve orta ölçekli işletmeler için hem de büyük kuruluşlar tarafından kullanabilecek şekilde tasarlanmışlardır. Bu da onları siber güvenlik açısından oldukça esnek ve kapsayıcı kılar. C I S'in yanında bir de OWASP ve I S O bulunuyor biliyorsunuz. Bunları da inceleyecek olursak International Organization of Standardization yirmi yedi bin serisi olarak da bilinen bilgi güvenliği yönetimi sistemleri yani B G Y S sistemleri için uluslararası kabul görmüş normları ve en iyi uygulamaları içerir. Bu standartlar kuruluşların bilgi varlıklarını koruması için yardımcı olmak üzere tasarlanmışlardır ve risk yönetimi, güvenlik politikaları, organizasyonel süreçler ve teknik kontroller gibi geniş bir yelpazede konuları kapsar. Örneğin I S O yirmi yedi bin birde bir bilgi güvenliği yönetim sistemi kurmak, uygulamak, sürdürmek ve sürekli iyileştirmek için gereklilikleri belirtir. Bu standart kuruluşların risk değerlendirme süreçlerinin yapısallaştırmasına ve bilgi güvenliği için gerekli kontrolleri ve tedbirleri belirlemesine olanak tanır. I S O standartları siber güvenlik alanında küresel bir referans noktası olarak hizmet eder ve her ölçekli kuruluşların güvenlik açığı yönetim stratejilerini geliştirmelerine yardımcı olur. OWASP ise yani Open Web Application Security Project ise web uygulamalarının güvenliğini geliştirmeyi amaçlayan, kar amacı gütmeyen bir organizasyondur. OWASP web uygulamaları ve servisleri için güvenlik konularına odaklanır ve bu alanda geniş çaplı kaynaklar, araçlar, belgeler ve formlar sağlar. Özellikle OWASP'ın en bilinen katkısı OWASP Top on adı verilen ve web uygulamalarının en yaygın güvenlik açıklarının bulunduğu listelerdir. Bu liste siber güvenlik uzmanlarına ve geliştiricilere en kritik web uygulaması güvenlik risklerini anlamaları için ve bu risklere karşı önlemler alabilmesi için rehberlik eder. Ayrıca OWASP güvenlik kodlama uygulamaları, güvenlik testi yöntemleri ve güvenlikle ilgili politika geliştirme konularında da derinlemesine bilgiler sunar. OWASP'ın sunduğu rehberler ve araçlar açık kaynaklı ve herkes tarafından erişilebilir olup dünya genelinde siber güvenlik topluluğu tarafından yaygın olarak da kullanılmaktadır. Şimdi bir diğer kısım olan taramaları ele alalım. Öncelikle neden taramalar yaparız onu bir düşünelim beraber. Bu kapsamda da ilk olarak şunları öğrenmemiz gerekiyor. Varlık veya aset olarak adlandırılan sistemler, cihazlar ve uygulamalar üzerine tarama yapılmasının temel nedeni nedir? Buna bakacak olursak güvenlik açıklarını ve zayıf noktaları proaktif bir şekilde tespit etmek ve düzenlemektir aslında amaç. Bu kapsamda varlık veya aset olarak adlandırılan sistemler, cihazlar ve uygulamalar üzerine tarama yapılmasının temel nedeni güvenlik açıklarını ve zayıf noktaları proaktif bir şekilde tespit etmek ve düzeltmektir. Bu taramalar organizasyonun teknolojik altyapısının sürekli olarak değişen tehdit ortamına karşı savunmasını sağlar. Tarama işlemleri potansiyel güvenlik açıkları, yazılım hatalarını, yanlış yapılandırmaları ve güncellenmemiş sistemleri ortaya çıkarır. Bu bilgiler risk değerlendirmesi yapmak, açıkların önceliklendirilmesi için etkili düzeltme stratejilerinin uygulanması ve ve güvenlik duruşunun da genel olarak güçlendirilmesi için kritik öneme sahiptir. Düzenli taramalar aynı zamanda yasal uyumluluk gereksinimlerini karşılamak ve müşteri verilerini korumak gibi önemli yükümlülükleri de yerine getirmeye yardımcı olur. Etkili bir güvenlik açığı yönetim programı bu taramaları merkezi bir parça olarak kullanarak güvenlik risklerini azaltır. Kurumun genel güvenlik profilini güçlendirir. Bir de biliyorsunuz düzenli taramalardan bahsetmiştik. Bu düzenli taramalar nasıl yapılmalı ve neden yapılmalıyız? Gelin beraber onu inceleyelim. Bu taramalar güvenlik açıklarını düzenli ve sistematik bir şekilde tespit etmek için yapılır. Bu taramalar organizasyonların ağlarındaki ve sistemlerindeki potansiyel zayıflıkları, güvenlik açıklarını ve riskleri belirlemelerine olanak tanır. Taramaların zamanlanması siber güvenlik tehditlerinin dinamik ve sürekli değişen doğasına karşı proaktif bir savunma sağlar. Sürekli taramalar yeni tehditlerin ve güvenlik açıklarının hızla tespit edilmesini, bunlara karşı hızlı önlem alınması ve sistemlerin güncel güvenlik standartlarına uyumlu kalmasını sağlar. Ayrıca düzenli taramalar yasal ve düzenleyici uyum gerekliliklerini yerine getirme ve müşteri verilerinin korunmasını sağlama gibi önemli yükümlülükleri de destekler. Taramaların zamanlanması güvenlik açığı yönetimi stratejisi merkezi bir bileşeni olarak siber güvenlik risklerini azaltmaya ve organizasyonun genel güvenlik duruşunu güçlendirmeye yardımcı olur. Taramalar aktif ve pasif olarak ikiye ayrılırlar. Aktif ve pasif tarama sistemlerde ve ağlarda güvenlik açıklarını tespit etme yöntemleridir ve farklı yaklaşımlar benimserler. Aktif tarama ağ üzerindeki cihazlara ve sistemlere aktif sorgular göndererek güvenlik açıklarını tespit eder. Bu yöntem hedef sistemlerin yanıt verme şekillerini analiz ederek potansiyel zayıflıkları belirler. Aktif taramalar genellikle daha detaylı bilgi sağlar. Ancak hedef sistemlere yük getirebilirler ve bazı durumlarda güvenlik duvarları veya izleme sistemleri tarafından da algılanabilirler. Buna karşılık pasif tarama ise ağ trafiğini izleyerek ve analiz ederek güvenlik açıklarını belirler. Bu yöntem sistemlere doğrudan müdahale etmez. Bu nedenle de daha az fark edilir ve hedef sistemler üzerine daha az etkiye sahiptir. Pasif taramalar gerçek zamanlı trafik analizi yaparak sürekli bir izleme sağlar ve anormal davranışları veya potansiyel tehditleri tespit etmek için de kullanılabilir. Her iki tarama türü de bir güvenlik açığı yönetimi programının önemli parçalarıdır ve farklı senaryolarda özellikle organizasyonun güvenlik ihtiyaçları ve risk toleransına bağlı olarak kullanılırlar. Bu süreçte yapılan taramaların kapsamı bir dizi kritik faktöre dayanarak belirlenmelidir. Öncelikle organizasyonun varlık envanteri dikkate alınmalıdır. Bu envanter tüm kritik sistemleri, ağ cihazlarını ve uygulamaları ve veri depolama birimlerini içermelidir. İkinci olarak da iş süreçlerinin önemi ve her varlığın iş süreçlerine katkısı göz önünde bulundurulmalıdır. Daha kritik işlevlere sahip sistemler tarama kapsamında öncelikli olmalıdır. Ayrıca mevcut güvenlik duruşu ve daha önce tespit edilen güvenlik açıklarının tarihi de kapsam belirlemede önemlidir. Daha zayıf veya geçmişte ihlal edilmiş sistemler daha sıkı bir tarama gerektirebilir bu arada. Yasal ve düzenleyici uyum gereklilikleri de kapsamı etkileyebilir. Bazı veri türleri ve sistemler özel düzenlemelere tabi olabilir ve bu nedenle daha detaylı taramalar gerektirilebilir. Son olarak tehdit manzarası ve sektörel özellikler de dikkate alınmalıdır. Organizasyonun faaliyet gösterdiği sektörde yaygın olan tehdit türleri ve saldırı vektörleri tarama kapsamını şekillendirmede rol oynar. Kapsamın doğru belirlenmesi kaynakların etkin kullanımını sağlar ve güvenlik açığı yönetimi süreçlerinin kapsamlı ve odaklı olmasına yardımcı olur. Developing and Remediation Workflow ise tespit edilen güvenlik açıklarını etkili bir şekilde yönetmek ve gidermek için tasarlanmış bir süreçtir aslında. Bu iş akışı güvenlik açıklarının tespit edilmesinden başlayarak değerlendirme ve önceliklendirme, düzeltme ve son olarak da raporlama ve gözden geçirme aşamalarını içerir. İlk adım güvenlik açıklarının tespiti ve bu açıkların sistematik bir şekilde kaydedilmesidir. İkinci olarak her bir güvenlik açığının ciddiyeti ve etkisi değerlendirilir ve buna göre bir önceliklendirme yapılır. Bu hangi açıkların önce ele alınacağını belirlemek için kritiktir. Üçüncü adımda da belirlenen önceliklere göre düzeltme planları hazırlanır ve uygulanır. Bu yamaların uygulanması ve konfigürasyon değişiklikleri veya başka düzeltme tedbirlerini içerebilir. Dördüncü adımda düzeltme işlemlerinin etkinliği kontrol edilir ve bu işlemlerin sonuçları raporlanır. Son olarak da bu süreç sürekli bir iyileştirme anlayışıyla gözden geçirilir ve geliştirilir. Remediation sürecinde de öneme bağlı olarak hareket etme çok önemlidir. Tespit edilen güvenlik açıklarının iş ve teknik risklerine göre sıralanması ve ele alınma sırasının belirlenmesidir. Bu önceliklendirme her güvenlik açığının organizasyon üzerindeki potansiyel etkisini, söz konusu açığın istismar edilme olasılığını ve açığın bulunduğu varlıkların iş süreçlerindeki kritikliğini dikkate alarak yapılır. Önceliklendirme sürecinde yüksek risk taşıyan ve kritik işlevleri etkileyebilecek açıklar öncelikli olarak ele alınır. Ayrıca düzenleyici uyumluluk ve yasal gereklilikler de göz önünde bulundurulmalıdır. Bazı güvenlik açıkları yasal yükümlülükler nedeniyle daha yüksek bir öncelik kazanabilir. Etkin bir önceliklendirme kaynakların en etkili şekilde kullanılmasını sağlar. Organizasyonun siber güvenlik risklerine karşı da savunmasını en üst düzeye çıkarır. Ayrıca bu süreçte iş ortakları, paydaşlar ve teknik ekipler arasında iyi bir iletişim ve koordinasyon olması önceliklendirme kararlarının şeffaf ve etkili bir şekilde alınmasına yardımcı olur. Bu testlerin yapılma aşamasına da odaklanacak olursak da bazı araçlar kullanıyoruz biliyorsunuz. Bu araçların kullanım alanını bazı ayıracak olursak da Infrastructure Vulnerability Scanning araçları ağ ve sistem altyapısındaki güvenlik açıklarını tespit etmek için tasarlanmış yazılımlardır. Bu araçlar genellikle otomatik taramalar yaparak işletim sistemlerindeki uygulamalarda ve ağ cihazlarında potansiyel güvenlik zafiyetlerini, konfigürasyon hatalarını ve güncellenmemiş yazılımları belirleyen yapılardır. Popüler altyapı tarama araçları arasında Nessus, Qualisys ve Rapid yedi Insight V M gibi çözümler bulunur. Bu araçlar detaylı güvenlik taramaları yaparak risk analizi ve raporlandırma özellikleriyle güvenlik açıklarını sınıflandırır ve önceliklendirir. Ayrıca bulunan güvenlik açıklarına ilişkin düzeltme tavsiyeleri sunarlar ve siber güvenlik ekiplerinin hızlı ve etkili bir şekilde müdahale etmelerini sağlarlar. Bazı tarama araçları ağ trafiği izleme, pasif tarama yetenekleriyle de donatılmıştır. Bu sayede organizasyonların siber güvenlik duruşunu proaktif olarak izlemelerine ve sürekli güvenlik gözetimi sağlamalarına da olanak tanır. Bir diğer yapı olan Cloud Infrastructure Scanning araçlarında ise bu araçlar bulut tabanlı sistemlerde ve hizmetlerde güvenlik açıklarını tespit etmek için kullanılan özelleşmiş yazılımlardır. Bu araçlar bulut ortamlarının benzersiz mimarisi ve hizmet modellerine yani I A S, PaaS, SaaS gibi uygun olarak tasarlanmıştır. Popüler bulut tarama araçları arasında A W S Inspector, Azure Security Center ve Google Cloud Security Command Center gibi bulut hizmeti sağlayıcılarının kendi çözümleri bulunur. Ayrıca üçüncü taraf sağlayıcılar tarafından sunulan Qualisys Cloud Platform, Tenable ve CloudSploit gibi araçlar da mevcuttur. Bu tarama araçları bulut konfigürasyon hatalarını, zayıf kimlik doğrulama mekanizmalarını, yüksek verilen izinleri ve diğer güvenlik risklerini tespit eder. Bunlar otomatik taramalar yaparak da detaylı raporlandırma ve risk değerlendirme yetenekleri sunarak bulut altyapılarının güvenliğini sürekli olarak değerlendirir ve izler. Bulut tarama araçlarının kullanımı, bulut hizmetlerinin hızlı benimsenmesi ve karmaşıklığı göz önünde bulundurulduğunda modern siber güvenlik stratejilerinin vazgeçilmez bir parçasıdır ve etkin bir bulut güvenlik açığı yönetim programının temelini oluştururlar. Diğer yandan Web Application Scanning araçları ise web tabanlı sistemlerdeki güvenlik açıklarını tespit etmek için kullanılır. Bu araçlar S Q L Injection'ı, X S S'i, oturum yönetimi zafiyetleri ve diğer yaygın web güvenlik açıkları gibi özgül tehditlere odaklanır. Öne çıkan web uygulaması tarama araçları arasında community versiyonları olan OWASP, Burp Suite, onun dışında enterprise sürümleri olan Acunetix, Qualisys ve Veracode gibi araçlar da bulunur. Bu araçlar Otomatik ve yarı otomatik taramalar yaparak web uygulamalarının detaylı bir güvenlik analizini gerçekleştirir. Zafiyetleri de saptar ve bunların detaylarını raporlandırır. Ayrıca açıkların düzeltilmesi için öneriler sunarlar ve bazı durumlarda düzeltmelerin etkinliğini test etme yeteneklerine de sahiptirler. Web uygulaması tarama araçlarının kullanımı, web tabanlı hizmetlerin artan popülaritesi ve karmaşıklığı göz önünde bulundurulduğunda günümüzün siber güvenlik stratejilerinde kritik bir rol oynar. Yani güzel bir sunum oldu. Öncelikle zaten CySA Plus'ın çoğu kısmını bitirdik. Neredeyse yüzde seksen yüzde doksan kısmı bitmiş oldu. yüzde onluk çok kısa bir kısım kaldı. Biliyorsunuz Incident Response tarafını zaten anlatmamıştık. Çünkü onun için zaten başlı başına bir videomuz vardı. O nedenle oradan izleyebilirsiniz. Zaten CySA Plus serimizde bitmek üzere. Dediğim gibi bir bölüm kaldı. Security Plus serimizin bitmesine de zaten iki bölüm kalmış olması lazım. Tekrar video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerimizde zaten gelmeye devam ediyor olacaklar. Özel istekleriniz olduğunda mutlaka bana zaten iletmeyi unutmayın. Biraz daha zaten biliyorsunuz kanalımız da ilk gitgide büyüdü. O nedenle biraz daha böyle hacking tarzı videolara devam ediyor olacağız. Örneğin Pineapple cihazları, Hack five cihazlarının üzerinde testlerimize artık başlıyor olacağız yavaştan. Onların videolarını da inşallah yetiştirmeye çalışacağım. Bunlar da güzel olacaktır. <laughs> Zaten uzun zamandır istiyordunuz. Tekrardan videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.